Birazdan zil çalar, ablanı görürüz. Ha?
Can.
Umut!
Başına ne oldu?
İyiyim, kaza geçirdi.
İyi misin peki? Bir şeyin var mı?
Yok.
Oğlum.
Niye gelmedin okula?
Neredesin, ne yapıyorsun?
İşteyim anam, çalışıyorum.
Sesin niye öyle geliyor?
Ne varmış ki sesimde?
Böyle buğulu buğulu geliyor, ağlayacakmışsın gibi.
Yok ana, ne buğusu. İyiyim ben gayet, merak etme.
İyi tamam. Akşam bir arada olalım, beraber yemek yiyelim. Hem cana da moral olur.
Anam ben akşam gelemem. Sen hiç bekleme beni.
Babana mı gideceksin?
Çalışacağım. Çok aksattım bu ara, Seyit abime de ayıp oldu.
Tamam, dikkat et kendine. Verdiğin sözleri de unutma.
Tamam anam, unutmam.
Çabuk dön okula, özledik seni.
Bize size.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Nasılsın boncuk gözlüm?
İyi. Geçmiş olsun anne.
Sağ ol kızım.
Avukat Kadir nasıl?
İyi. Can için çok korktuk işte ama bir şey yokmuş çok şükür.
Babam da iyi.
İyi bak, madem baban da iyi. Hadi gel kalsana bizde birkaç gün.
Olmaz.
Kızım niye olmaz? Bir gittin babana, bir daha da gelmedin. E gelirim demiştin.
Ne olur gel abla. Minnakla da oynarız.
Yavrum çok özledim seni. Bak Can da çok özledi.
Can sende kalıyor zaten. Hasan da kaç kere geleceğim dedi, bir kere bile gelmedi babaannemlere. Şimdi ben de kalırsam babam iyice kendini yalnız hissedecek. Hani sanki hepimiz böyle ona cephe almışız gibi.
Hadi sadece birkaç gün. Bir şey olmaz.
Beraber uyuruz. Sarılırım sana eskisi gibi. Ne olursun gel.
Anne sen böyle yapınca arada kalıyorum. Zorluyorsun, hayır dedikçe cücük de üzülüyor.
Kızım ben arada kalmanı ister miyim hiç? Ben sadece seni korumaya çalışıyorum.
Anne sen hala orada mısın ya? Niye anlamıyorsun? Babam bize zarar vermez. Babam kimseyi incitmez. Kötü biri değil ki o.
Tamam, tamam kızım.
Dedi işte. Anamın canını yaktı.
Sen nereden biliyorsun?
Giyinirken gördüm. Kolunu morartmış.
Doğru mu bu anne?
Niye yalan konuşayım ki? Göster ana. Ablam da görsün.
Tamam dur. Sus.
Anne gerçekten oldu mu bu? Babam sana şiddet mi uyguladı? Anne bak bana doğruyu söyle, yaptı mı bunu? İnanmıyorum ya. Allah kahretsin. Niye söylemedin bana?
Baban hakkında kötü düşünme diye söylemedim.
Keşke söyleseydin bana.
E bak iyi ki söylememişim. Ne kadar üzüldün.
Ne zaman oldu? Kaç kere yaptı bunu sana?
Bir kere yaptı. Bir daha da yapamaz zaten. Tamam.